Değerli Hür T V izleyicileri, yeni bir programla karşınızdayız. Bu programımızda akrabalar hususunda onların haklarıyla ilgili bir mevzu işleyeceğiz. Akrabalara iyilik etmek. Akraba, yakın akraba ve uzak akraba olmak üzere ikiye ayrılır. Yakın akraba, anne baba, dede nine, dede nene ile birlikte erkek kız kardeşler ve çocukları, amca, hala ve çocukları, dayı, teyze ve çocukları. Uzak akraba ise dede ve nenenin akrabaları gibi. Müslümanın önemli vasıflarından biri akraba haklarını gözetmek ve onlara iyilikte bulunmak. Zor durumda kaldıklarında da onların imdatlarına yetişmektir. Bu vazife Kur'an'da şöyle ifade edilir. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akraba yardımı emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp yerine getiresiniz diye size öğüt verir. Nahl suresi ayet doksan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste akrabalığı kesip koparan kimse cennete giremez buyurmuştur. Müslim'de geçiyor bu hadis. Akrabalık Müslümanların toplum hayatlarında mühim bir esastır. Akraba arasında ilişkilerin güçlü ve canlı olması halinde kısır çekişmeler ve zulümler asgariye iner. Akraba bağlarının güçlü olması büyük ölçüde inancın kuvvetli oluşuna bağlıdır. İman zayıflığı akraba bağlarının zayıflığını netice verir. İnançta zayıflık menfaatperestliği öne çıkarır. Menfaatperestlik ise akraba bağlarını çözer. Babayı oğluna, kardeşi de kardeşe düşman yapar. Allah'ın rızasını elde etmek, onun rahmetine nail olmak için akrabalık bağlarını güçlü tutmalı, bayramlarda ve diğer münasebetlerde onları ziyaret etmeli, onlara iyilik ve ihsanda bulunmalı, hasta olanlarını ziyaret etmeli, ihtiyaçlarının ve problemlerinin çözüm, çözümünde mümkün mertebe onlara yardım etmelidir. Bu mevzuyu e, tekrar şöyle bir özetleyecek olursak, e, şöyle diyebiliriz. Gerçekten akrabalar bizim hayatımızda önemli, önemli bir yer tutarlar. E, akrabalarla ilişkimiz iyi olursa e, Bu yönde akrabalar, akrabalar kendi aralarında iyi ilişkilerde İslam'ın öngördüğü şekilde olursa toplumun huzuru ve e, emniyeti çok güzel tecelli eder, tezahür eder. Ee, Üstad Bediüzzaman yedi bir günahı sayarken onların içerisinde kat'î sile rahim buyuruyor. Yani akrabalarla ilişkiyi kesmek olarak bunu ifade ediyor. Yani büyük günahlardan bir tanesi olarak bunu sayıyor. Ee, anne babayla irtibatı koparmak ya da e, asgari indirmek, diğer kardeşlerle, diğer akrabalarla e, irtibatı koparmak, onlara gitmemek, sormamak, e, ihtiyaçlarıyla ilgilenmemek oluyor. Bunu büyük bir günah olarak e, kabul ediyor Bediüzzaman Hazretleri. E, yani Kur'an, gerek Kur'an'da gerek hadislerde akrabalarla e, ilişkiyi canlı tutmamızı e, e, tutmamızı isteyen e, ifadeler yer alıyor. Bu bir ayeti e, okuyarak bu mevzuyu e, bitireceğiz. Çok önemli bir ayet okuduk ama ben tekrarlamak istiyorum. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardımı emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp yerine getiresiniz diye size öğüt verir buyuruyor. Biz bu mana içerisinde akrabalık hukukunu öğrenip ve e, bu hukuk çerçevesinde akrabalarımızın yardımına, onlarla irtibatımızın güçlü tutulmasına e, çalışmamız gerekmektedir. Diğer bir konu komşular. Komşuluk hukukuna riayet etmek. Bu da önemli bir, bir mevzudur. Komşuluk hukukuna ve adabına riayet etmek, aynı bina ve mahallede huzur içinde yaşamanın şartlarındandır. Apartmanda kapı komşu, alt ya da üst komşu veya yan binadaki komşu, müzik, kavgalı gürültü ve gürültülü ses ve benzeri şekillerde komşularını rahatsız ediyorsa birisi, orada rahat ve huzurlu yaşamak çok zordur. Komşu huysuz, anlayışsızsa, en ufak işleri büyüterek problem yapıyorsa, o şartlarda da rahat edilmez. Birçok kimse geçimsiz komşusu yüzünden bir başka mahalleye taşınmaktadır. Bazıları bu yüzden evini satmak zorunda kalmaktadır. Bu durumun Müslüman toplumlarda iman zaafıyla birlikte komşuluk hukukunu bilmemekten ortaya çıktığı söylenebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam komşu hakları hususunda dikkat çekici uyarılar yapmaktadır. O bir hadisinde kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuna ihsanda yani iyilikte bulunsun, ona eziyet etmesin buyurmaktadır.
Buhari'de geçen bir hadis. Diğer bir hadiste komşusunun şerrinden emin olmadığı kişinin gerçekte iman etmiş sayılmayacağı ifade edilir. Bu da Buhari'de geçiyor. Başka bir hadiste Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın vallahi iman etmemiştir sözünü üç defa tekrar etmesi üzerine sahabiler bu kişi kimdir ya Resulallah dedik, dediklerinde Efendimiz komşusunun şerrinden emin olmadığı kimse diye cevap vermiştir. Diğer başka bir hadiste komşusu yapacağı fenalıklardan güven içinde olmayan kişi cennete giremez buyurmuştur. Komşusu yapacağı fenalıklarından güven içinde olmayan kişi cennete giremez buyurmuştur. Diğer bir hadiste Allah nezdinde dostların en hayırlısı arkadaşlarına hayırlı olan, komşuların en hayırlısı da komşusuna hayrı dokunandır buyurmuştur. Bu da Ahmet bin Hanbel Müsned'inde e, geçen bir hadis. İyi bir komşu, komşusunun iyi gününde, kötü gününde sevinç ve üzüntüsünü paylaşır, imkanları ölçüsünde ona yardım eder. Gerçekten demişler ya, e, ev almadan önce komşu al diye. Çok önemli. Komşu insanın hayatında çok önemli bir yeri var. Eğer komşunuz huysuz, e, küçük işleri büyüterek sizi rahatsız ediyorsa, bağırıp çağırıp gürültü yaparak, e, televizyonu yüksek sesle açarak e, sizi rencide ediyorsa, rahatsız ediyorsa, e, o orada nasıl yaşayacaksınız? Çok enteresan bir şey. Ben e, bizim başımıza gelen çok önemli bir örnek var. E, ben bunu ifade etmek istiyorum. E, bir yere taşındık. Mersin'den bir yere taşındık. E, taşındığımız akşam kapı çalındı.
Gelen çok önemli bir örnek var.
Yeni, yeni ev almıştık. O eve taşındık.
Ben bunu ifade etmek istiyorum. Bir yere taşındık.
Akşam baktık ev, e, kapı çalındı. Kapıyı açtığımız zaman kapı komşumuz bize yemek yapmış. Bir sini içerisinde üç çeşit yemek yapmış ve komşu siz yeni taşındınız, e, yemek yapacak bir durumda değilsiniz. E, eğer müsaade ederseniz kabul edin. Bu ben size bir yemek yaptım. Bunu kabul edin diye bizden e, rica etti. Ben çok şaşırdım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Yemeği aldık, teşekkür ettik, aldık, e, yedik tabii ailece. Bir, bir, biraz sonra bir baktık ki e, yine kapı çalındı. Yine aynı komşu, aynı komşu bayan. Dedi ki komşu, komşu dedi size çay yaptım dedi. Baktım bize çay pişirmiş. E, şeker, bardaklar hepsi hazır bir şekilde. E, Ben çok duygulandım şahsen. Böyle bir komşuya sahip olduğum için Allah'a çok şükrettim. Yani biz onlarla beraber on sene kaldık. Yani evin anahtarını o komşuya ben teslim edebiliyordum. E, tatile gittiğimiz zaman ailece evin anahtarını o komşuya e, teslim ediyorduk yani. O derece bize güven verdi, çok iyilikte bulundu. Biz de aynı şekilde ona iyilikte bulunduk. Yani biz abi kardeş gibiydik onlarla. İşte böyle olması gerekir. Yani komşu böyle güzel bir komşu, iyi bir komşu var ya, insanın hayatının güzelliğini yaşatır insana. Ama kötü komşu, e, müşkül pesent, müşkül, müşkülat çıkaran bir komşu da insanın hayatını berbat eder. Yani insan evini satıp başka bir yere gitmek durumunda kalır. Allah bizlere böyle güzel komşuları nasip etsin. Komşuya ihsanda bulunmak, komşuluk hayatını güzelleştiren hususlardan biri, komşuların birbirlerine ihsanda, iyilik ve ikramda bulunmalarıdır. İhsan aradaki sevgiyi tesis eder. Hazreti Peygamber bir sahabesine, ya Ebu Zer, çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy ve komşularını gözet buyurmuştur. Sözün özü, iyi komşuluk Allah ve Resul'ün rızasını kazandırması yanında bir arada yaşamaya da huzur verir. Kötü komşuluk da dünyada bir arada yaşamayı zorlaştırdığı gibi ahirette de mesuliyete sebep olur. Değerli Hür T V izleyicileri, bir programın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.